Merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet Akif İnan, Hafız Anadolu İmam Hatip Lisesi sekizinci sınıf öğrencisi Ömercan Faruk. Öncelikli olarak HAFIZ İHO STEAM merkezimize hoş geldiniz. Şimdi deneyimize geçelim arkadaşlar. Deneyimin adı Elmanın Buluşması. Deneyimin amacı elmanın kimyasal tepkiye girerek oksitlenmiş haliyle normal halini karşılaştırmak. Şimdi deneyimin malzemelerine geçelim. Bir bardak, iki tane çeyrek elmamız, bir tane limonumuz ve bir tane su ile dolmuş sürahimiz var. Şimdi deneyimizin yapılışına geçelim. Öncelikli olarak limonumuzu bardağa sıkıyoruz. Şimdi su ilave ediyoruz. Su ilave ettikten sonra bir tane çeyrek elmamızı içine atıyoruz. Diğer elmamızı ise dışarıda bekletiyoruz ve on beş dakika bekliyoruz. Ve on beş dakika geçtikten sonra elmamı çıkartıyorum. Ve dışarıda bıraktığım elma ile karşılaştırıyorum. Bu elmam daha çok kahverengileşmiş. Deneyimin sonucunda ise bir madde ile bir farklı bir madde karıştırıldığında kimyasal tepkime olur. Eğer bu madde oksijen ile temas ederse bunun adını oksitlendirme olarak adlandırılır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.